Selam arkadaşlar, bu videoda Katarina vs Cassiopeia matchup'ını göstereceğim. Abi yenilmez rünü girdim ve saldırı hızı yerine bu sefer sıvışma aldım şuradan. Rün nitelikleri aynı. Atak atak can girdim. Level'da şöyle safe durup Q ile dürtmem yeterli olacak. Yani 3 level'da her türlü keseceğiz. 2 level'da o daha üstün bu arada. Yenilmezimiz olduğu için hızlı stacklenmiyor bir level, 2 level'da. O yüzden biraz safe durmanızı öneririm size. Ama Q'sunu kaçırırsa girerim. O ayrı bir konu. Bariyeri var zaten. O yüzden çok riske atmayacağım. <clears throat> Abi biraz hastayım bu arada. Instagram'ı takip edenler biliyordur zaten. O yüzden videolar gecikebilir. Hani videolar gecikti diyeyim. Onun için de kusura bakmayın. Tamam, bu minyonda 3 level olacağım. Tamam, güzel takas oldu. Nice. Şimdi base'e atalım. Ne alacağız biliyor musunuz mu? Şuna para yetiyorsa şunu alabiliriz. Aynen. Şöyle şu iki item'ı alalım. Karşı bot lane'de iki tane AP var abi. Zaten yeni meta biliyorsunuzdur zaten. O yüzden benim için çok daha iyi oldu bu. Hani Merkür çıkacağım için artı bir de sıvışmadan gelen ekstra bir sıvışma etkisi var. Hani Merkür artı sıvışma rünü. Bayağı bir iyi olacak benim için AP'lere karşı. <clears throat> Geliyorum. Nice, bu kadar. Yani lane'i kazandım şu an ben ya. Abi bu arada solo queue'm plat 2 oldu. 30.000 0 lose Katarina'yla.
Onu söyleyeyim. Hani dünya birinciliğine kasıyorum şu anda. Ve West'te kasıyorum bunu. TR'de kasmıyorum. TR'de çünkü çok kötü oyuncular var abi bu aralar. Hani şu sezon 9'da yeni sistemi getirdiler ya abi. Sezon 8'de plat olan adam şimdi burada Challenger 500 LP falan. O yüzden adaletli bir sistem olmadığı için West'e geçmeye karar verdim. Hani en azından iyi oyuncudan çok laf dinleyen oyuncu olduğu için oyunları kazanabiliyorum. Hani TR'de laf bile dinlemiyor adam. O yüzden kaybediyorum. Zaten sezon başı birinciliğe kastım abi, TR birinciliğine. Dünya birinciliğine de kastım. Benim için rahat TR'de. Zaten insanlar yorumlarda daha fazla West videosu istemiş. Hani TR'den daha çok. Ben de West'te mutluyum abi. Eğer siz de daha fazla West istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre çekiyorum zaten videoları. Dakika 5'te 4 kill ile başladım ya. Ve 2 tane kule barikatı aldım. Bayağı bir feedim şu an. Buradan bir bota roam atabilirim ya. Çok aha orada bir Nocturne gördüm.
Ally has been slain.
Orada bir Nocturne gördüm abi. Pardon, ne Nocturne'u?
Ally has been slain. Unstoppable.
Cassiopeia'ya çıkmazsa onu da öldüreceğim. Bekliyorum. Biraz daha açılsın. Buradan kaçabilir çünkü. Büyücü minyonlara giderse öldü. Aynen öldü. EW.
Dominating.
Nice. Şimdi base'imizi atalım abi. Hextech silah kılıç bitti. Üstüne buradan büyü direnci eşyasını alacağım. Merkür'e gideceğim. Şöyle. Bir tane daha pot alayım. Abi dakika 7'de 6 kill'im var. Şu an dakikayla yarışıyorum ya kill'de. %27 şu an abi. Merkür almadığım halde sıvışmam %28 olmuş. Gayet hoş. Tamam, şu minyonu da kes. Büyücülere git hadi. Aha öldü. Abi şu komboyu da çok sık yapıyorum, fark etmişsinizdir. Aha, free kill. Free kill'ler.
Legendary.
Şimdi abi alacağım item şu olacak. Üstüne 3 tane AP var. Onun için ya da boş verin ya. İlk şu item'ı çıkayım da abi. Şu zırh item'ını alayım. 2 tane de AD var. Ölme riskim daha yüksek. Bay bay.
Legendary.
Gördünüz mü abi? Zoe'nin N'sinden bir saniye, bir saniyeden az çıktım. Bir saniyeden az bir sürede çıktım.
Legendary.
<laughs> Teemo'yu gördüm orada ya.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Arkamı döndüğüm için ulti bile atmadı adam.
Legendary.
Ya ben niye tanklıyorum acaba?
An enemy has been slain.
Nice. Trolledim arkadaşlar. Şimdi ne alacağım biliyorsunuz mu? Bir tane de CHN çakacağım. Hiç ölmeyeceğim.
Slain an enemy. Double kill.
Geliyorum. Flash mı atacak o ya? Evet. Kovala. Kovala kovala kovala. Öldü bu. Nice. Gir. Seju. Tamam, Seju ölse de sıkıntı yok. 2 kill aldık. Artı buradan kuleyi alacağız.
Has destroyed a turret.
Oy.
Godlike. Legendary.
Yine arkamı döndüğüm için ultiyi yemedim.
Your turret has been destroyed. Legendary. Double kill.
<laughs>
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Legendary. Kill.
Lol. Kaçmış gibi yapacağım.
Legendary.
Evet. Abi adam mantarları dizmiş her yere ya. Ve 6K param var. Hiç ölmek istemiyorum şu an. Abi gördüğünüz gibi 1 vs 5 yapabilirsiniz bu rünle artı bu build'le. Bak hatta göstereceğim build'i yaparsanız hiç ölmezsiniz. Şimdi buradan armor'a geliyoruz abi, tamam mı? Buradan ne alıyoruz? Şunu alıyoruz. Hatta bak şöyle yapın, tamam mı? Buradan şu item'ı da alın. Bak hem yenilmez 5 yük olacak. Hem maske 5 yük olacak. Hem de gün ateşi yakacak oradan. Hani iki tane item yakacak artı yenilmez. Anladınız siz yani. <coughs> Bu build'le her türlü 1 vs 5 atarsınız arkadaşlar.
Has been slain.
Ama Merkür veya şey çıkın yani.
An ally has been
Ninja Tabisi çıkın çok AD varsa. Lol.
legendary.
Ölür mü o? Maske öldü bak, gördün mü abi?
An enemy has been slain. Legendary.
Double kill. Kill. Ace.
Abi bayağı ağır ezdik yalnız adamları ya. Hayda, bu adam ne kadar olacak? Öldü. Galiba öldü. Aynen. Abi maskeyle gün ateşi bayağı tatlı oluyor bu arada ya.
Has been slain.
<laughs> Lütfen penta ver ya. Penta. Abi. Cidden mi ya? Versene lan. Amık Timos'u. Oha. <laughs> Yavaş kardeşim, ne yapıyorsunuz ya? <clears throat> Abi %63 sıvışma bak. Şu iksir de şey veriyor. %25 sıvışma veriyor.
Ally has been slain.
Hem ründen geliyor %30. Bir de buradan geliyor. Ama gerek yok gibi ya. AP alayım. Nar geldim kardeşim.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tank Katarina yenilmezle tek atıyor. Hem ölmüyorsunuz hem de hasarınız acayip fazla oluyor yenilmezle birlikte. Hani bunu başka birinde yapsanız muhtemelen bu kadar vuramazsınız ama yenilmez sayesinde vuruyorsunuz.
Your team has destroyed a turret.
Ya abi hepsi kaçıyor bunların. Çık çık çık. Ah be oğlum ya. Aa, GG. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.